Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Karede ikinci testimizi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Şekilde ABCD kare, EF uzunluğuyla FC uzunluğu ve FB uzunluğu birbirine eşit. AB uzunluğu 12, EF uzunluğu kaç santimdir diye sorulmuş. Şimdi şu uzunlukları x, x, x diyelim. Karenin bir kenar uzunluğu AB'ye eşit 12 santim. Biz ikizkenar üçgende şuradan uzunluk indiğimiz zaman burası dik olacaktır. Ve BC uzunluğu 12 olduğundan bunların her biri 6 santim olur. Şimdi burası 12 santimse şu uzunluğun tamamı da 12 santim olacak. O zaman buraya 12 eksi x kalır. Şuradaki üçgende Pisagor yaparsak x'in karesi eşittir 12 eksi x'in karesi artı 6'nın karesi olacak. Düzenlersek x'in karesi eşittir. Burası 144 eksi 24x artı x kare artı 36 olur. X kareler birbirini götürdü. Eksi 24x'i karşıya attık. 24x eşittir. 144 ile 36'yı toplarsak 180 olacak. X de buradan her ikisi de burada 12 ile sadeleşir. 180 12'ye bölündüğü zaman 15. 24 12'ye bölündüğü zaman 2 olur. X değerimiz 15 bölü 2'dir. Doğru yanıtımız Adana'dır. İkinci sorumuz şu şekilde. Şekilde ABCD kare, ACE doğrusal noktalar. ED uzunluğuyla AC uzunluğu birbirine eşit. X kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi biz köşegenleri birleştirdiğimiz zaman şuradaki köşegen uzunluğundaki arkadaşlar kesişme noktası 90 derecedir. Şimdi şuradaki uzunluğumuza m kök 2 dersek burası da m kök 2 olacaktır. AC uzunluğu toplamda 2 kök 2m oldu. O yüzden bu ED uzunluğu da 2 kök 2m'ye eşit. Şurası da m kök 2'ye eşitti. Bütün köşegenlerin ayırdığı uzunluklar arkadaşlar m kök 2. Dikkat ederseniz buradaki üçgende hipotenüs uzunluğu 2 kök 2 iken dik kenarımız m kök 2 ise o zaman şuradaki açımız 30 derece olacaktır. Şurası da 90'dı. Köşegenler karede açıyı ortadan 2'ye böler. Burası 45, burası da 45'e eşittir. Şimdi D, şuraya da H noktası diyelim. DHE üçgeninde sadece verilmeyen açımız şu 45'in yanındaki açı 15 derece olması gerekir üçgenin iç açılar toplamından. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan seçeneğidir.
Üçüncü sorumuz şu şekilde. Şekilde ABCD kare, DCE eşkenar üçgen, X açısı kaç derecedir? Şimdi eşkenar üçgenden başlayalım. DCE, yani her bir açımız 60 derece ve kenar uzunlukları da birbirine eşit. Bunu şu şekilde sembolle gösterelim. Şimdi karenin bir kenar uzunluğu yine BC'ye eşittir. Dikkat ederseniz buradaki üçgende ikizkenar üçgen ortaya çıktı. Karenin şu 60'ın yanındaki açısı 30 derecedir. Geriye 150 derece kaldı ikizkenar olduğundan şu açılarımızın her biri 75 derece. Şimdi şurası da doğrusal bir açı olduğundan dolayı 60 artı 75 artı x toplamda 180 derece olacak. Burası 135 artı x eşittir 180 olur. 180'den de 135 çıktığı zaman aradığımız derece 45 derecedir. Bursa cevabımız. ABCD kare ve bazı kenar uzunluklarımız verilmiş. Bizden x kare ile y karenin toplamı kaçtır diye soruluyor. BD köşegen uzunluğu toplamda 12 santim. Biz de AC köşegenini çizeceğiz. Bu köşegen uzunluğu da toplamda 12 santim olacak. Ve köşegenler dik kesişir ve bütün uzunluklar birbirine eşittir. Toplam köşegen uzunluğumuz 12 idi. O zaman şu uzunluğumuz 6. Bu uzunluğumuz da 6 santim olur. Şimdi şuradaki uzunluğumuzun 2 santim olması gerekir. 6'ya tamamlamak için şuraya da 4 santim kalacaktır. Şimdi şuradaki üçgende Pisagor yaparsak y'nin karesi eşittir 6'nın karesi artı 4'ün karesi. Buradan y'nin karesi 36 artı 16'dan 52 olur. Şuradaki üçgende Pisagor yaparsak x'in karesi 6'nın karesi artı 2'nin karesine eşit. X kare de buradan 36 artı 4'ten 40 olur. Bizden x kare artı y kare isteniyordu. 52 artı 40'tan aradığımız doğru yanıt 92'dir. Denizli seçeneği. Beşinci sorumuz şu şekilde. Ardışık köşeleri ABCD olan bir kare çiziniz demiş. Hemen bir tane karemizi çizelim. Ve köşegenlere ardışık olarak isim vereceğiz. Burası A, burası B, burası C, burası da D noktası olsun. Şimdi bizden ED, EB'ye dik olacak biçimde kare dışında bir E noktası belirleyin demiş. Şimdi şurası bizim için E noktası olsun. ED uzunluğu şurası arkadaşlar.
EB uzunluğumuz da şu uzunluk olacaktır. Ve bunların kesişimi 90 dereceymiş. Şimdi bir de BE ile AD'nin kesişimi F noktası. Orası da arkadaşlar şu nokta olacak. Burası da F noktası. EBA. Şuradaki açımızın 15 derece olduğu verilmiş. Şurası da kareden dolayı 90 derecedir. Karenin alanı 16 santimetre kare. O zaman bir kenar uzunluğu 4 santim olacaktır. Karekökünü aldık. Bizden ED uzunluğu isteniyor. Şimdi şöyle yapacağız. E noktasıyla şu D noktasını birleştirirsek köşegen ortaya çıkacaktır. Köşegenler açıyı ortadan ikiye böler 45 45 diye. O zaman şuradaki açıya 30 derece kalır. Şimdi EB uzunluğu 4 ise karenin köşegen uzunluğu kök 2 katına eşitti. Burası 4 kök 2'dir. Şimdi şuradaki üçgende düşünürsek 90'ın karşısı 4 kök 2 ise 30'un karşısı bunun yarısı 2 kök 2 olarak bulunur. Doğru yanıtımız Bursa'dır. Son sorumuz arkadaşlar. Şekilde ABCD ve KLMN birer kare. AB eksi MC uzunluğu 2 santimmiş. MC uzunluğuna biz x dersek AB uzunluğu x artı 2 olacak. AB uzunluğu x artı 2 ise DC uzunluğu da x artı 2'dir. X'i buradaysa o zaman burası 2 santim olur. Şimdi bir de BC eksi BK farkı 4'müş. BK uzunluğuna da şuraya Y diyelim. BC uzunluğu 4 artı Y'ye eşit. Yani AB uzunluğu da 4 artı Y'dir. O yüzden Y santimi buradaysa buraya 4 santim kalacaktır. Şimdi şöyle yapacağız. Şurası 90, burası da 90. Şimdi burada şuradaki açıya alfa dersek burası beta olsun. Alfa ile beta'nın toplamı 90. Kare olduğundan burası 90, buraya alfa, buraya da beta kalır. Şimdi her bir üçgende aslında şu ikisi için yapalım. 90'ın karşısı karenin kenar uzunluğunu gördüğünden dolayı eş üçgenlerdir. O yüzden burada beta'nın karşısında 2 santim varsa diğer üçgende beta'nın karşısında da 2 santim olacaktır. Burada alfanın karşısında 4 santim varsa burada alfanın karşısında da 4 santim vardır. Şimdi bir Pisagor işlemi yaparsak şu uzunluğa da m diyelim. M'nin karesi eşittir 4'ün karesi artı 2'nin karesine eşit. Buradan m kare eşittir 16 6 4'ten 20 gelir. Bizden de KLMN'nin alanı istenildiğinden alanı bir kenar uzunluğunun karesine eşit olacak. O yüzden doğru cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.